Merhabalar arkadaşlar. Ee, da arkadaşlar daha hemen önce kendi kırtasiyeden neler aldığımı çektim. Şöyle göstereyim. Ee, ondan sonra videoyu kapatınca Defne de dedi çok istedi yani benimkileri de çek dedi. Şimdi onunkileri de çekeceğiz. Arkadaşlar Defne'nin en güzel şeyini sona bırakıyorum. Koysana. İlk olarak bir bant. Yanında da benim gibi küçük bir bant almış. Onunki de böyle puantiyeli ama farklı modellerde. Onu da iki tane kalem başlığı almış. Biri şöyle, oy, Hello Kitty galiba bu değil mi?
Hı hı.
Böyle Hello Kitty. Bu da LOL bebek. Benziyor yani herhalde odur. LOL bebek. Ondan sonra Defne yine bir aldığım küçük defterlerden aldı. Burada da nedense umurumda değil yazıyor. Yatıyor. Ne umurumda değil? <laughs>
Ödev umurumda değil olabilir.
Tembel çocuk mu bu ne? Aha, ne olduğunu anlamadım. Şöyle almış. Yanında da bir pandalı defter var. Bu pandaya bayıldım. Bak böyle aynı defter. Bu da pandalı olanı. Ve en güzelini şimdi size gösteriyorum sana bıraktığımız. Dın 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 dın. Evet. <laughs> Adaletli mi diyeceksiniz? Evet. Çünkü bakar mısınız, gerçek emojiler var. Ve çift taraflı gördüğünüz gibi emojileri var. Şöyle kağıdını da açtım ben az önce. Bakın. Bakın. Her yerinde böyle emojiler var. Çok güzel, bayıldım. Kesinlikle az. Evet arkadaşlar, Defne'nin aldıkları da şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Silgiyi de çekelim. Evet, şu şekilde.
Abone olup like atmayı unutma.
Silgi konuşmaz ki. Emojileri konuşuyor. Buradan da lol bebek. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ya. <laughs> Sizi seviyoruz yani.
Bana da bir
Hoşçakalın. Ben çok güzel bir lol bebeğim. Çok tatlış. Ben de öyleyim.
<laughs> Kavga ediyor.
Hadi gel. Eve gideyim mi? Arkadaş olduk. Hadi arkadaş olduk hadi. Bye bye.